Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İç Anadolu bölgesinin meşhur yemeği olan kuru bamya çorbası tarifini paylaşacağım. İç Anadolu bölgesinde genelde düğünlerde yapılır, çok lezzetlidir. Eminim sizlerle deneyince yıldız tarifiniz olacaktır. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Ee, bamya çorbası ya da bamya yemeği de diyebilirsiniz. Tamamen sizin e, görüşünüze kalmış. Öncelikle derin bir tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ iyicene kızınca e, yaklaşık üç yüz dört yüz gram kadar e, dana kuşbaşı ekliyorum ama ben kuşbaşıları bayağı küçülttüm. Çünkü bamya çorbasının içerisinde bamyalarla aynı boyutta olması gerekiyor. Bu çorbanın özelliği budur. E, yiyenler bunu çok iyi bilir. Tarifimde dana eti kullandım. Siz dilerseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Hatta kuzu eti kullanırsanız daha güzel olacaktır. Ee, ama benim kuzu etiyle çok aram olmadığı için dana eti kullanmayı tercih ettim. Ee, daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ee, bu aşamada gördüğünüz gibi etler biraz sulandı. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ee, ben dana eti kullandığım için etler biraz geç pişeceği için düdüklüde yapmayı tercih ettim. Siz kuzu etiyle yaparsanız düdüklü kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Etler bir yandan pişerken ben kullanacağım kadar bamyayı temiz bir bezin arasına alıyorum. Bamyalar kuru halindeyken çok az gözükebilir ama e, piştikten sonra bayağı çoğalıyor, çok bereketli oluyor. Onun için bir iki dizi kullanmanız yeterli olacaktır. Benim hazırlayacağım bu çorba altı yedi kişiliktir. Bu bamyaların tüyünü alma işlemini kesinlikle atlamayalım. Bu çok önemlidir. Çorbamızın lezzetli olması için. Gördüğünüz gibi üzerindeki fazla tüyü görüyorsunuz. Bezi silktikten sonra daha sonra bu işlemi iki üç kere tekrar ediyorum. Elimle toplamında on dakika boyunca bamyaları bu şekilde ovaladım. Beni buraya kadar izleyen sevgili arkadaşlarımdan sizlerden yorumlar kısmına birer mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. İnanın bana arkadaşlarım, sizin yorumlarınız benim için altın değerinde diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu işlemi tam olarak üç kere tekrar ettim. Tamamen tozundan, tüyünden arındırdım.
Daha sonra derin bir tencerede bamyaları haşlayacağım. Ee, kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı limon tuzu ve bir tatlı kaşığı kadar da normal tuz ekleyerek kaynamakta olan suyun içerisine e, tozundan arındırdığım bamyaları ekliyorum. Bamyalar bir yandan haşlanırken e, etin içerisinde kullanacağım soğanları doğruyorum. E, benim soğanım çok büyüktü, o yüzden yarısını kullandım. Eğer sizin kullandığınız soğan küçükse, orta boysa bir adet kullanmanız yeterli olacaktır. Soğanları da ince ince doğruyorum. İnce doğramak önemlidir. Kalın doğramayın, çorbanın içerisinde kötü bir görüntü yaratabilir. Hemen bamyaları kontrol ediyorum. E, elimde e, istediğim yumuşaklığa ulaşmış mı diye. E, bir altı yedi dakikası daha var. Bir yandan da eti kontrol ediyorum. E, et gördüğünüz gibi üzerine eklediğim suyu pişmiş. E, gayet güzel yumuşak olmuş. E, bu aşamada üzerine doğramış olduğum soğanları ekleyeceğim. Eğer bamyayı seviyorsanız, yaşı kurusu fark etmeden bamya hayranıysanız bu yemeğe gerçekten bayılacaksınız. Birkaç dikkat etmemiz gereken püf noktası var. Etin yumuşaklığı, soğanı iyi kavurmamız gerçekten çok önemlidir. Bu yemeğin olmazsa olmazı yağlı olmasıdır. Eğer etiniz kuzu eti ise bu yağ miktarını ayarlayabilirsiniz. Ama benim kullandığım et yağsız olduğu için bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı ve biraz da üzerine tamamen göz kararı zeytinyağı ekleyerek etimi üç dört dakika boyunca kavuruyorum. Bir yandan da elimle kontrol ediyorum ne kadar yumuşadığını görmek için. Etimi istediğim miktarda kavurduktan sonra daha sonra üzerine iki yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyorum. Domates salçasının tamamen kokusu gidene kadar üç dört dakika boyunca kavuruyorum. Bir yandan haşlamış olduğum bamyaları uygun bir kaseye alıyorum. Daha sonra kavurduğum etlerin üzerine tencerenin yarısına gelecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum.
Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da limon tuzu ekleyerek, e, bu şekilde suyun tamamen kaynamasını bekliyorum. Ben bir yandan da haşlanmış olan bamyaları iplerinden ayırıyorum. Hazırlamış olduğum bu bamyanın özelliği, e, bamyaların küçük olmasıdır. Büyük bamyalardan yaparsanız aynı lezzeti yakalamayabilirsiniz. Hepsi boncuk gibi gerçekten, e, çok şirin duruyorlar. Hemen, e, kaynamakta olan etli suyun içerisine hazırlamış olduğum bamyaları ekliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Bamyaları ekledikten sonra bir kere kevgirle karıştırdım. Daha sonra hiçbir şekilde kaşık sokmadım. Ee, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte, e, bamya ve etler tamamen pamuk gibi olana kadar pişirdim. Hemen kontrol ediyorum. Evet, istediğim kıvama ulaşmış. Gün ışığını kaçırmamak adına ben hemen, e, sunum yapmak mecburiyetindeyim. E, eğer siz bu yemeği yaptıktan sonra en az bir yarım saat dinlendirirseniz yemeğiniz daha da lezzetli olacaktır. E, suyu daha kıvamlı olacaktır. Sizlere hemen yakından kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi suyunun kıvamı da muhteşem oldu. Etler yumuşacık pişti. Eğer biraz, e, limonlu seviyorsanız üzerine sonradan limon ekleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımdan çıkmadan önce videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.